Bardağı dolduran damlalar. Bardak taşmış değil. Bardağı dolduran damlalar var. Bir tanesi Ali Yerlikaya rahatsızlığı. M H P'nin ben bunu öteden beri söylüyorum. Ali Yerlikaya'nın görevden alınmasını Erdoğan'ın nezdinde defalarca istediler. Hep ret yediler.
Hı hı.
Ali Yerlikaya'nın yaptığı atamalar, M H P'li kadroların tasfiyesi. Bundan M H P çok rahatsız. Valiler kararnamesi hala çıkmadı. Emniyet müdürleri kararnamesi sonrası M H P'nin tepkisinden dolayı, perde arkasındaki tepkisinden dolayı ertelendi.
Evet.
Şimdi bu sorunun Ali Yerlikaya geldiğinden beri rutinleşmiş bir sorunun e, bir tanesi. Şimdi diğer taraf Kıbrıs meselesi var. Kıbrıs meselesi aslında çok su kaldıracak bir mesele. Kıbrıs meselesindeki sebep e, şu.
Sen milli bir hassasiyet değil demişsin sosyal medya paylaşımında.
Milli bir hassasiyet yok. Şimdi bir, bir tanesi Kıbrıs Kıbrıs Türk halkı.
Kesinlikle.
Şimdi şunu bir kere iyi bilelim. Ya kardeşim şu yeni açılım başladı. Öcalan bir sürü açıklama yaptı terörist başı.
Evet.
Her açıklamasında bazı kavramlara gizlemek suretiyle federasyonu özerkliği işaret etti.
Evet.
Birinci çözüm sürecinde Öcalan bakın bu cüreti gösteremiyordu. Hatırlayın birinci çözüm sürecini.
Barış kardeşlik diyor.
Şu anda şu anda Öcalan kendisindeki kendisinde bu cesareti nereden buluyor? Kimin açtığı alanla, kimin yarattığı iklimle buluyor?
Suriye'den mi?
Devlet Bahçeli'nin yarattığı. Bir federasyon tehlikesi varsa Kıbrıs'ta değil Türkiye'de var. Şimdi buna rağmen gidiyorsunuz Kıbrıs'ta federasyoncu iktidara geldi şu bu falan diyorsunuz.